Merhaba ShiftDelete izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Bugün Need For Şahin adlı oyunu inceleyeceğiz. Adından da anlayacağınız gibi bu yerli bir yapım. Aslında biraz da komik olmuş diyebiliriz. Artık klasikleşmiş arabalarımızdan Şahin, Doğan, o da benzer modeller tabi. Oyunun adı Şahin. Arabalarımızda bunlar. Şu an bu iki seçenek var. Rengini değiştirebiliyoruz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ee, aslında oyun çok taze olduğu için çok bir özelliği yok şu an. Yani gelecekte geleceği söylenmiş, çok yakında denmiş, serbest yanlama ve çoklu oyuncu, çok oyunculu modlarda gelecekmiş ama biz normal yarış modundan oynayalım. Arabanızı seçip yarışa geçiyorsunuz direkt ve oyuna başlıyorsunuz. dört tur üstünden gördüğünüz gibi sol tarafta yön tuşları, sağ tarafta fren, gaz ve nitro var. Kamerayı da değiştirebiliyorsunuz kamera kısmından. E, tanıdık bir oyun. Şimdi Beşiktaş'tayız. Bu araba yarışı gördüğünüz gibi Beşiktaş stadyumunu görüyorsunuz. Bu detaylar hoş. Arabalar dediğimiz gibi ülkemizle özdeşleşmiş arabalar. Hepsi öyle, sadece bizimki değil. Tabii gelecekte daha fazla araba seçeneği de gelecektir. Modlar daha gelişecektir. Ama güzel bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. İsimler de Türkçe. Oyun tabii ki tamamen Türkçe. Biraz PlayStation birde oynadığımız araba, yarış, araba yarışlarını andırdığını da belirtmek lazım. Ama hoş, şöyle biraz Nitro'yu kullanayım. Nitro'yu kullanınca böyle bir ekran geliyor karşınıza. Yani yüzü görüyorsunuz Nitro'yla diyebilirim. Hoş bir oynanışı var eğer hani çok kaza yapmadan, çok takılmadan giderseniz turu da bindirebiliyorsunuz karşınızdakini. Kenarlarda çok takılıyorlar. Siz de takılıyorsunuz gerçi. Hemen geriye alıp gidebilirsiniz. Atom Games firmasının oyunu, tabii ki yerli bir firma bu. Şu an sadece Android için mevcut. Yakında diğer platformlara gelecek mi bunu bilmiyoruz tabii ki. Ama umarım gelir, umarım daha, daha fazla geliştirirler bu oyunu. Çok büyük de bir oyun değil. Hani yapısı yaklaşık altmış beş megabaytlık da bir boyutu var. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyorsunuz. Sol tarafta hem kaçıncı turda olduğunuz, hem sıralamanız, gördüğünüz gibi şu an ben sonuncuyum. Hem de süreyi görüyorsunuz. Güzel bir şekilde kontrol edilmiş oyun. Şöyle kamerayı da değiştirelim. Açıyla oynayabiliyorsunuz. Özellikle stadyum, Dolmabahçe gibi detaylar çok hoş olmuş. Onları çok beğendim. Oyunda en çok beğendiğim nokta o diyebilirim. Tanıdığınız yerlerde oynamanız hoşunuza gidiyor kesinlikle. Evet, şu bitirelim bu oyunu.
Tabii şu an oyunda çok yapabileceğiniz bir şey yok. Şu an salt bir şekilde bu oyunu oynayıp bu yarışı yapıyorsunuz ama çoklu oyuncu yanlama geldiğinde çok daha eğlenceli olacaktır bu oyun. Şu an bile arabanın rahat bir şekilde yanladığını görebiliyorsunuz aslında. Hani bunu o moda taşırlarsa çok başarılı olacaktır oyun. Evet, biraz kasıyor şu an. Optimizasyon sıkıntısı olabilir. Oyun daha çok yeni. Güncellemelerle düzelecektir diye umuyorum. N O S bastığınızda güzel bir ekran geliyor. Onu zaten söylemiştik. O da hoş bir detay olmuş. Evet, sonuncu bitireceğiz herhalde yarışı. Evet, oyun bu şekilde arkadaşlar. Tabii çok taze bir oyun. Çok gelişmesi lazım ama gördüğünüz gibi hani Dolmabahçe Stadyum, Beşiktaş'ın stadyumunu görüyorsunuz. Arkadaki arabayı, denizi görüyorsunuz. Beşiktaş'tasınız. Bunu hissettirmeleri çok güzel olmuş. Başarılı bir düşünce yapısı olmuş en azından oyunu geliştirenler için. Ee, tabii gelişmesi gereken bir oyun ama zamanla düzelecektir diye umut ediyorum. Evet, oyun bu şekilde arkadaşlar. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.